Çocuğumuz çok saldırgan ve hırslı, hırslı diyor. Ne yapmamız gerekiyor diyor. Biraz önce tam da bahsettiğiniz konu. Ne yapacak hocam öyle?
Şimdi saldırganlık durduğu yerde olmaz. Burası net. Geriye gidecek aile. Çocukla konuşacak.
Ne kadar geri mesela?
Ee,
Çocuk yedi yaşında, sekiz yaşında değil. Ne kadar geri gidecek?
ya çocuğunu iyi takip ediyorsa çok geri gitmez zaten.
Hı hı.
O hareketi yapmasının bir sebebi var.
Nereden kaynaklandı?
Kasten mi yaptı? Bir şeye mi alındı? Bir şeye mi canı sıktı? Sinirlenir mesela koca koca adamlar. Sinirlenip kapıyı çarpıp çıkıyor ya.
Evet.
Koca koca adamlar, kadınlar. Sinirlenip telefonu fırlatanlar yok mu?
Çok.
Var. Şimdi çocukta da sinirle yapılmış bir hareket midir bu? Bu saldırgan tutum sinirle yapılmış bir hareket midir? Bunu görmemiz lazım. İşte o yüzden geriye gidilecek.
Yani ne yaptınız da çocuk öyle davrandı mı diyecek.
Bir,
Ne yaptım da çocuk niye bana böyle davranıyor mu diyecek.
tabii bunu çocuğa bu şekilde sormayacak.
Mesela. Tabii yok. Kendine mi soracak? Onu soruyorum.
Kendisine aynen.
Evet.
Kendisine soracak bu soruyu. Tabii bu sorunun e, cevabını verecek kişi çocuk. Yavrum neden böyle davrandın? Efendim e, seni buna iten sebep neydi? Gibi soru da olabilir. Ya da evladım ya mesela e, sarılarak işte efendim ah yavrum keşke öyle yapmasaydın. Böyle suçlayıcı olmayan bir ifadeyle ama yavrum ya aman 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 yavrum filan gibi böyle suçlayıcı olmayan ifadeyle çocuğu alacak, onunla konuşacak. Bir yandan bir iş yaparken çocukla konuşmayacak. Alacak, oturacak, bütün dikkatini çocuğa verecek.
Onun seviyesine mi inecek hocam? Göz göze mi gelecek çocukla?
Yani iyi olur.
Daha önce bahsetmiştiniz çünkü çok önemli dipnotlar.
Tabii.
Göz göze gelecek, üstten bakan bir tavırla değil demiştiniz.
Tabii.
Göz göze gelecek, onun seviyesine inecek, ona o şekilde izah edecek.
Evet. Evet.
Yani karşısında çocuk beni dinleyen, beni gerçekten umursayan bir annem ve babam var. Ve bana bir şey söylüyor mu demesi gerekiyor çocuğun.
Şimdi çocuk o annesinin ya da babasının ona o saldırgan davranış sebebiyle e, onu çözmeye çalışan sıcaklığını hissedecek.
Evet.
O sıcaklığı hissederse çocuk dökülür, çözülür, anlatır her şeyi efendim.
Evet. Evet.
Şimdi bir bunun e, zorunlu bir sebebi midir, sonucu mudur? Saldırgan davranış daha önceki bir davranışın zorunlu sonucu mudur? Bir bunu öğreneceğiz. Ya da çocuğun davranış biçimi böyle midir? Bunu öğrenmemiz lazım. O zaman ev içinde böyle davranan birisi mi var? Ona bak bakacağız.
Yani genellikle çocuklar ev içinde büyükleri örnek alırlar. Şimdi ev içinde böyle davranış sergileyen fertler mi var? Buna bakması gerekir. Çocuk ya televizyondan ya telefondan bir yerden de öğrenmiş olabilir. Ama ev içindeki davranış en yakın, en kolay e, ne yazık ki kötü davranışsa kötü bir öğrenme e, sürecidir. Ve doğrudan öğrenmeye girer bu. Anında öğrenir, anında efendim kopyasını yerleştirir, anında tekrar eder çocuk. Dolayısıyla bu davranışın aile içinde sergilenen e, benzer bir davranış olup olmadığının da görülmesi gerekir.
Evet.